Habertürk'te yayınlanan Enine Boyuna programına katılan Sabah gazetesi yazarı Hilal Kaplan, Habertürk yönetimini FETÖ'cülükle suçlamış ve programın moderatörü Hülya Hökenek ile gazeteci İsmail Saymaz'ı hedef almıştı. Kaplan, Hülya Hökenek, siz Öcalan'la Beyrut'ta Fatih Altaylı'yı röportaj yapmaya götüren kişisiniz. Sanıyorum Fatih Altaylı ile bağlantınız nedeniyle de şu an Habertürk'tesiniz. Bu röportajla ne kadar gurur duyduğunuzu söylediğiniz röportajlarınız da var. Siz böyle birisiniz, demişti. Fatih Altaylı, Hilal Kaplan'a sosyal medya hesabından çok sert bir yanıt verdi. Altaylı, Kaplan'a yirmi Mart iki bin dokuz yılına ait Habertürk gazetesinin manşetiyle cevap verirken, en güçlü zamanında biz bu manşetleri atarken tarafta FETÖ kıçı yalayanlarla muhatap olmayacağız elbette, diye belirtti. Altaylı'nın paylaştığı gazete manşetinde FETÖ'nün ışık evlerine yapılan operasyondan bahsediliyor. Habertürk'ün söz konusu habere F tipi astsubayı fişleme itirafları manşeti attığı görülüyor. Hilal Kaplan ise Altaylı'ya sosyal medya hesabından bir yanıt verdi. Kaplan, Altaylı'nın paylaşımını alıntılayıp, Altaylı neden link değil de caps paylaşıyor sizce? Çünkü gazetenin çıktığı gün FETÖ zaman üzerinden tehdit edince hem haberi her yerden kaldırdılar hem de özür yayınladılar. Ayrıntılar konu H K yazımdan. Başörtülü kadınlara ulu orta küfrettiği günleri özledi herhalde zavallı ifadelerini kullandı.